Hayat ne garip. Ne kadar çabalarsan çabala illaki bir duvara tosluyoruz. Çok yıpranıyoruz.
Öyle abi, hayat zor. Geçim derdi aldı başını gidiyor. Allah bize kolaylık versin.
Neydik ne olduk? Her şeyi izliyoruz ama kendimizi izlemiyoruz. Destekleşeceğimize köstekleşiyoruz. Yazık bize.
Hayat pahalılığı bir yana, ahlaksızlık da çok. Çürüyoruz abi.
Düşünüyorum da sahip olmak mı, gereği gibi olmak mı? Acılar kim bilir nelerin habercisi bize.
Ee, abi fazla kafana takma istersen. Sana yazık.
Yoksa tüm bu yaşadıklarımız aslında, aslında gerçeğe dönüşün bir parçası mı? Gözler bakarken görmüyorsa, kulaklar işitip duymuyorsa, gözler görmez, akıl görür.
Abi şöyle bir kolonyayla sen ferahla istersen.
Ya ruhumuz? Onu kandırmaya devam edecek miyiz?
Şurada lavabo var. Bir elini yüzünü yıka istersen. Ha, açılırsın.
O nasıl arınacak?
<laughs>
İşte asıl mesele.
Sıyırdı sıyırdı.